Evet, yangın hakikaten korkunç boyutta. İnanılmaz bir rüzgar var. Benim mikrofon da gitti, öbür mikrofona yetişemiyorum. Arabaya ulaşmam lazım. Böyle idare edeceğiz şimdilik. Ya adeta cehennemi yaşıyoruz. Yani dünkü evvelki gün yangınlar bir nebze ama Dardanos Güzelyalı inanılmaz bir tehlike altında. Karşı tarafa da geçti. Jandarma kampı yanıyor. Çamlıbel sitesi yanıyor. Bu tarafa da geçti. Asker de sahaya indi ama tam TED Koleji'nin karşısı FMA Koleji'nin alt tarafına geçti. Askerler ellerinde ağaç dallarıyla. Evet. Çok duman var. Oraya geçmek mümkün değil. Güzelyalı tarafına geçmek mümkün değil. Bu tarafa da sıçramıştı. Burada önlediler ama nafile, şurayı tutmak lazım. FMA Koleji'ne de gelecek. Eyvah. Eyvah, korkunç bir duman. Göz gözü görmüyor burada. Ne güzel yalıya geçebiliyoruz. Arada sıkıştık kaldık. TED Koleji. Arka tarafta villalar vardı. Başka yere almaya çalışıyorlar. Güvenli bir yere götürmeye çalışıyorlar. Evet. Burada sıkıştık kaldık maalesef. Güzel yere geçmemiz mümkün değil. Köylüler var. Ama yangın çok büyük. Hakikaten çok büyük. Yani birkaç gündür yaşadığımız yangınlar büyüktü ama bu korkunç. Bu korkunç. Hakikaten korkunç. Sıkıştım kaldım, yoksa gideceğim öbür tarafa. Aman. Aman. Zafer hocam, hayvan var mı oralarda? Boşalttık. Boşalttınız mı? İyi hocam.
Geri gel abi, geri gel. Gel, gel, gel.
Evet, arka taraflar felaket. Yani evet, buraya ulaşmamışlar. Eyvah. Buraya. Eyvah, karşıdan. Karşıdan değil mi? Karşıdan. O tarafa geçmek mümkün değil.
Oradan buraya atladı.
Evet, alevlerin bu tarafa geçmemesi için uğraşıyorlar.
Ama öbür taraf felaket. Güzelyalı tarafı. Geçemiyorum o tarafa.
Abi ya. Çek çek çek.
Dumandan alev bir tarafa, dumandan zehirlenmemek mümkün değil.
Bu taraf takmayacak mı? Çek çek çek.
Evet, o bir taraf Dardonos tarafı duman altında, orayı görmek mümkün değil. Evet, burada araçlar var, bari araçları kaldırsalar. Hep birlikte burayı tutmaya çalışıyorlar tesislere ulaşmasın diye. Yoğun çaba var. Ama alevleri görüyorsunuz, inanılmaz. Rüzgar da korkunç boyutta. Rüzgar bu denli hızlı esince Ama Güzelyalı tarafı korkunç. O tarafa geçmeye çalışıyorum ama mümkün değil geçmek. Yol kapalı zaten. Arka tarafı deneyeceğim.